Biniş tamamlandı, uçuş hazırlığı başladı. Kabin amiri kabin personeliyle yakın temasa geçerek çayma baktın mı, hat kapı taktın mı tekerlemesini mırıldandığı an yolcu kabin görevlisi ilişkisi de başlamış demektir. Ancak ne derece sağlıklı gelişeceği ise tamamıyla personelin becerisine kalmış bir şey. Uçaklardaki kokpit ve özellikle de kabin personeli her gün binlerce yolcuyla yüz yüze gelir ve onlarla uçuş süresine göre bazen on saatten fazla bir zamanı sınırlı bir alanda geçirir. Bayrak taşıyıcımız Türk Hava Yolları gibi çok farklı coğrafyalara uçan hava yollarında çalışan personel de çeşitli ülkelerden ve milletlerden farklı tipteki yolcuların her türlü davranışıyla uğraşır. Geçen hafta bu sebeple uçucu ekibe bir nebze katkımız olabilir düşüncesiyle hosteslerin hoşlanmadığı yolcu davranışlarına yer verdik. Bu haftada madalyonun öteki yüzünü çevirip yolcuların hoşlanmadığı, zaman zaman kızdığı kabin görevlisi davranışlarını ele alalım istedik. İşte yolcunun sevmediği yedi davranış. Çifte standartçılar. Çağrı düğmesine yani çayma basan iki yolcu olduğunu düşünün. Kabin personeli birinin çağrısına anında cevap verirken diğerinin hem çağrısına zamanında cevap vermez hem de isteklerini geç yerine getirerek bir çifte standart uygularsa bu durum yolcuyu çıldırtır. Yolcular arasında çifte standart yapan personel hiç sevilmez. Eğer uzun bir uçuşsa yolcu sık sık çayma basarak personeli kızdırma yoluna gidebilir. Ayrıca çok uçan yolcu programında üst kademelerde olan yolcu ile standart yolcuya yapılan muamele farklılıkları, business ve ekonomi yolcusu için göze batacak şekilde yapılan uygulamalar da hoş karşılanmıyor. Bagajlı yolcuyu tersleyenler. Havayolu ile seyahati diğer ulaşım modlarından farklı kılan özelliklerinden biri bazı katı kural ve kısıtlamalar içermesidir. Uçağın altına vereceğiniz ve kabine alacağınız bagajların kriterleri bellidir. Yolcu elleri dolu bir şekilde uçağın içinde eşyalarını koyacak yer ararken kabin personelinin de ona yardım etmek yerine bu kadar eşya ile niçin geldin şeklinde bakış atmasından hiç hoşlanmaz. Çözüm üretemeyenler. Yolcuyu en çok rahatsız eden personel tiplerinden biri de herhangi bir problem karşısında çözüm üretemeyenler, hatta ilgisiz kalanlardır. Sorunun çözümüne yönelik somut sonuç alamayan, en azından tatlı dille muamele göremeyen yolcu, o uçuşu kabin personeli için kabusa çevirebilir. Oysa uçakta giderilemeyecek bir problem olsa bile tatlı dil ve ilgili davranış yarı yarıya çözüm anlamına gelir. Hem çözümsüzlük hem de ilgisizlik yolcuyu kızdırır.
Samimiyetsizler, yüzü gülmeyenler. Uçuş boyunca yolcuya karşı kaba, ilgisiz, soğuk ve güler yüzden uzak davranışlar sergileyen kabin memurları yolcuların en rahatsız olduğu tiplerin başında gelir. Uçuşta yeterince gergin olan yolcular gökyüzünde biraz daha fazla hassas olabilir. Hal böyle olunca yolcular biraz daha fazla güler yüz, samimiyet ve ihtimam bekliyor. Kabin personeli de eğer varsa kendi özel sorunlarını bastırıp güler yüzlü olamıyor, samimi davranamıyorsa probleme davetiye çıkarıyor demektir. Yolcuya eşya muamelesi yapanlar. Özellikle uzun uçuşlarda kabin içinde hareket etmek, dolaşmak isteyen, hatta uygun boş alanlarda, galley ve lavabo önlerinde sohbet eden, ayakta duran yolculara düz uçuşlarda kabin personelinin eşya muamelesi yaparak yerlerine geçmelerini çağrıştıracak tavır ve tutumundan yolcular rahatsız olur. Yolcunun bagaj gibi yerleştirildiği yerde kalmasını beklemek doğru değildir. Özellikle uzun uçuşlarda kabin içinde dolaşan yolculara anlayışlı davranılması seyahatin sorunsuz geçmesine katkı sağlar. Doğru cevap vermeyenler. Yolcunun karşılaştığı problemler veya uçuşla ilgili yönelttiği sorulara kabin personelinin doğru cevap vermemesi, hatta bariz bir şekilde geçiştirmeye çalışması her yolcuyu sinirlendirir. Özellikle uçağın kapılarını kapatıp uçuşa hazırlanırken yerde uzun süre beklenmesi veya inişe geçildiğinin anons edilmesine rağmen sürenin uzaması sebebiyle yolcunun bilgilendirilmemesi ve doğru cevaplar verilmemesi onları endişelendirir. Ağır hareket edenler. Yolcuların en çok rahatsız olduğu kabin personeli hareketlerinden biri de çok ağır hareket edilmesidir. Yemeği servis edip ekmeğin ve içeceklerin geç sunulması, battaniye ve yastık taleplerine zamanında cevap verilmemesi yolcuların sinirlerini gerer. Ayrıca yemek, tepsiler ve bardaklar toplanırken ağırdan alınması rahatsızlık sebebidir. Kucağında açık ve dolu duran bir masayla hiçbir yolcu uzun süre seyahat etmek istemez.